Herkese merhaba. Rusya merkezli Sputnik Haber Ajansı Türkiye ve Doğu Akdeniz hakkında bir makale yayınladı. Yayınlanan makalenin başlığı şu şekilde. Türkiye, Yunanistan ile sondaj gerilimi ortasında Doğu Akdeniz'de atış tatbikatları başlattı. Türkiye, Doğu Akdeniz'de yirmi dokuz Ağustos'tan on bir Eylül'e kadar sürecek atış tatbikatlarını duyurdu. Ankara, kararını seyir uyarıları, arama kurtarma bildirimleri ve meteorolojik tahminler göndermek için kullanılan uluslararası bir denizcilik iletişim kanalı olan Navtex aracılığıyla bilgilendirdi. Türkiye şu anda Doğu Akdeniz'de komşuları Yunanistan ve Kıbrıs ile gerginliği daha da arttıran ve Avrupa Birliği'nde endişelere yol açan bir keşif faaliyetleri yürütüyor. yirmi sekiz Ağustos'ta Berlin'de Birliğin Dışişleri Bakanlarının resmi olmayan bir zirvesi yapıldı ve katılımcılar Türkiye'ye yaptırımların uygulanmasını hızlandırmaya karar verdi. Dışişleri Bakanları Ankara ile deniz anlaşmazlığı konulu müzakerelerin başarısızlıkla sonuçlanması halinde Avrupa Birliği'nin yirmi dört Eylül'de cezai tedbirleri uygulayacağını söylediler. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye'nin bir NATO müttefiki gibi davranmadığını söyleyerek Türkiye'nin davranışları karşısında artan bir hayal kırıklığı olduğunu kaydetti. Macron, Avrupa Birliği'nin Ankara'ya karşı sert bir duruş sergileyeceğini de duyurdu. Macron, Akdeniz egemenliği söz konusu olduğunda eylemlerde ve sözlerde tutarlı olmalıyım. Size söyleyebilirim ki Türkler sadece bunu dikkate alıyor ve saygı duyuyor. Ayrıca Almanya Başbakanı Angela Merkel de tüm Avrupa Birliği ülkelerinin Atina'yı destekleme yükümlülüğü var ifadelerini kullandı. Ankara'nın Oruç Reis araştırma gemisini Atina'nın kıta sahanlığının bir parçası olduğunu iddia ettiği bir bölgeye göndermesinin ardından son haftalarda Türkiye ile Yunanistan arasında gerginlik arttı. Her iki ülke de donanmalarını seferber etti ve Atina mevcut tüm yollarla egemenliğini savunacağını söyledi. Yunanistan, Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arayışında olduğu bölgede bu hafta deniz tatbikatları da başlattı. Daha sonra Fransa, Kıbrıs ve İtalya Atina'ya katılacaklarını söylediler. Türkiye hareketi sert bir şekilde eleştirdi ve Yunanistan'ı mahvolma yolunu seçmemesi konusunda uyardı sözlerine yer vermiş.
Haberimizin ayrıntıları bu şekilde arkadaşlar. Türkiye ile ilgili tüm haberlerden dış bakış farkıyla haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.